Aşağıdaki grafikte A ve B tuzlu su karışımlarının içindeki tuz ve su miktarları gösterilmiştir. Buna göre A ve B karışımlarından otuzar gram alınıp karıştırıldığında oluşan yeni karışımın tuz miktarı kaç gram olur demiş. Arkadaşlar ben buna benzer bir tane soru çözmüştüm. Ee, buradaki mantık şu gençler. Her zaman bunu diyorum size. Soruların çözüm mantığını iyi kavrarsanız her soruyu çözersiniz gençler. Bak taktik şu. A'yı elde aldım. Arkadaşlar A'yı iki çizgimi çektim. dört litre su var. altı litre tuz var. Tamamı kaç? dört ile altıyı topla tamamı on. on litrede arkadaşlarım altı gram tuz mu var? Ne diyor? otuzar gram alındığı zaman otuz gram alındığı zaman x litre tuz olmayacak mı? Dikkat hocam. ondan otuza kaç kat arttı? üç kat. O zaman buradan buraya da üç kat artacak. Yani x buradan kaç geldi? üç ile çarparsam on sekiz tuz oldu. Yani otuz litrelik A karışımında on sekizi tuzdur. Mantığınız değil mi gençler? Bak tamamını topluyorsunuz. altı artı dört on yaptı. onda altı var bak. on litre tamamı. Tuz nerede? Bak burada altısı tuz. otuzda ne kadar var dedim? on sekiz. Geldim yine B'ye aynı mantık. dört ile altıyı topla on. onda kaç litre tuz var? dört litre. Bana otuz litre mi al demiş? X litre. Arkadaşlarım aynı mantık üç kat artmış yine bak. ondan otuza üç kat, dörtten x'e üç kat olacak. O zaman x buradan kaç geldi? on iki tuz. Hatta bunu şöyle y yapalım karışmasın. Heh. Yani B karışımından da y on iki tuz olsun. Bana ne diyor? Oluşan yeni karışımda tuz miktarı. E, on sekiz artı on ikiden otuz yeni karışımdaki tuz miktarın olmuş olacaktır gençler. Arkadaşlar karışım soruları böylelikle bitti. Bundan sonra arkadaşlarım şimdi işçi problemleri çözeceğim. Karışım çok fazla e, soru tarzı yok arkadaşlarım. Hani genelde bu tarzdan bütün soruları çözebiliyorsunuz. Karıştırma, buharlaştırma, tuz ekleme, şeker ekleme, bunların oranlarını sıfır mı alacağını, yüzde yüz mü alacağını iyice kavrarsan karışımdan soru geldiği zaman bence soru falan kaçırma, kaçırmayacağınızı, özellikle bu soruları izledikten sonra, bu tarz soruları izledik, yani bu soru tarzını izledikten sonra da hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı tahmin ediyorum gençler. İşçi problemleriyle devam edeceğiz. Haydi bakalım başlayalım.